...Ümmü Seleme'nin anlattığı... ...aklına geri vermişti. Yıllar önceydi... ...Hüseyin... ...beş yaşında bir çocuktur. Allah Resulü... Ümmü Seleme, zevcesinin evindedir. Bir ara Fahri Kainat, Ümmü Seleme'ye dedi ki... ...Ümmü Seleme kimseyi şuraya alma. Neden ya Resulallah Cebrail'le görüşüyorum diyordu. Vahiy gelmişti Cebrail'le görüşüyordum... Birden Hüseyin geldi. Yürüye yürüye düşe kalka. Çocuk laf dinler mi? Kimseyi dinlemeden kapıyı açtı Resulallah'a koştu. Hazreti Peygamber görünce Hüseyin'i eğildi yere Hüseyin'i kucağına aldı şöyle. Yüreğine verdi öpüyordu Hüseyin'in saçlarından okşuyordu bütün, bütün, yüzünü okşuyordu. Cebrail bakıyordu. Cebrail dedi ki ya Resulallah çok mu seviyorsun onu? Ya Cibril benim torunumdur. Hüseyin'imi çok severim deyince. Cebrail dedi ki yazık yazık diyordu. Ne oldu deyince Allah Resulü Cebrail dedi ki ya Resulallah senin ümmetin bunu şehit edecekler. Ümmetim şehit mi edecek, nasıl şehit edecek, Resulullah'ın yüzünde bir an bir gam, bir ıstırap. şehit mi edecekler, evet ya Resulallah, senden sonra onu öldürecekler. Hari kainat kırılıyordu, hari kainat üzülüyordu, yüreği burkuluyordu, Hüseyin'i yavaş yavaş bırakıyordu, demek şehit edecekler, öyle mi diyordu. Sonra Cibril dedi ki, ister misin onun kanının düşeceği topraktan sana bir avuç vereyim, ister misin? İsterim diyordu, isterim. Resulullah'ın avucuna toprak koyuyor. Allah Resulü dışarı çıkıyordu, Hüseyin yanında yürüyor. Ümmü Seleme'ye bakıyor, Ümmü Seleme biliyor musun diyor. Demin Cibril bana dedi ki, ümmetim Hüseyin'i şehit edeceklermiş. Bu toprak kanının düşeceği toprakmış. Al ve sakla bunu. Bu toprak kana döndüğü gün bil ki Hüseyin şehit olmuştur. Hatırlıyordu Hüseyin. Ümmü Seleme'nin bu anlattığını hatırlıyordu. Sinan ismindeki bir zalim. elindeki mızrağı arkadan yanaştı. Bütün hışmıyla Hüseyin'in sırtına vurdu. Birden bire bir sıcaklık hissetti sırtında. Yaşı 57 idi. Yaşı 57 idi. Hasan şehit olduğunda Hasan'ın yaşı 47 idi. Hüseyin'in 57 idi. 60'a bile gidememişlerdi. ...Yol kapalıydı... ...Sender'e de Hüseyin... ...Bir adım attı... ...Biraz daha yürüdü... ...Bir adım daha... ...Belli ki ufuk açılıyordu artık... ...Sisler dağılıyordu... ...Fahri kainatı görüyordu... ...Dedesi... ...Yanında Hazreti Ali... ...Diğer sahabe ile... ...Yola çıkacaklar... ...Hadi sen de gel Hüseyin... Gel yanımıza katıl gidelim. Bırak bu dünyayı, bırak gel yanımıza. Sanki görüyordu. Bir adım daha atı verdi. Biraz daha sen deledi. Sonra birden diş çöktü yere mecali kalmamıştı. Ve o zalim adını terennüm dahi etmek istemiyorum. Yanaştı Hüseyin'e arkadan kılıcını kaldırdı. Hüseyin'imin başına indirdi. Bir an içinde Hüseyin'in başı gövdesinden koptu. Yıkıldı Hüseyin. Yıkıldı Mihrav. Yıkıldın. Yıkılsın Kerbela. Yıkılsın Kufe. Hüseyin'in başı yerden iki defa dönüverdi gözleri açıktı semaya bakıyordu. Dudaklarında hala La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kas katı kesildi ordu. Ne yaptık? Biz ne yaptık? Peygamber tonunun başını kopardık. Birbirlerine bakıyordu. O cahiller grubu, o beyinsizler birbirlerine bakıyorlardı. Biz ne yaptık? Yıktınız ümmeti. Yıktınız. Ne edecektiniz ki? Medine'de Ümmü Seleme bir rüya gördü birden kalkıverdi Ümmü Seleme gördüğü rüya garip bir rüyaydı Ümmü Seleme evinde Birden Birdenbire rüyadan uyandı. Ama öyle bir uyandı ki... ...uyandı az anda... Seleme diyordu ki... ...Vah Vahuseyna, Vah Hüseyin'e... ...Eyvah Hüseyin'ime, gözüm Hüseyin'ime, yazık Hüseyin'ime... ...Medine halkı birden... ...ne oldu Ümmü Seleme diyorlardı... ...Demin Resulullah'ı gördüm rüyamda diyor... ...Allah Resul'ünü gördüm... ...mübarek başı ve sakalı kan içindeydi... ...dedim ki ya Resulallah nedir senin bu halin şehir ettiler. Ve koşuyordu Ümmü Seleme, koşuyordu. Toprağın, o toprağa koşuyordu. Mendilin içindeki toprağa koşuyordu. Bakıyordu ki mendil kan damlıyor. Selam Hüseyin'e. Selam şehitlere. Başı Hüseyin'in... Yezid'in önündedir. Sepeti açtılar Hüseyin'in başı. Yezid'in ilk tepsi, tepkisi şu oldu. Allah belanızı versin. Ben Hüseyin'in başını istemedim. Bir atını istedim. Beyinsizlerden birisi elindeki ile Hüseyin'in dudağıyla oynuyordu. O anda meşhur bir sahabi, yaşlı sahabi duymuş, heyecanla ağlayarak geliyor. Ebu Berzel Eslemi içeri girdi. O beyinsizin elindeki değnekle Hüseyin'in dudaklarıyla oynadığını görünce bütün hışmıyla ona bir vurdu, yıkıldı beyinsiz yere. Ebu Eslem, Ebu Berze bağırıyordu. Demek peygamberin torununun başını kopardınız öyle mi? dudaklarıyla oynuyorsun öyle mi nasipsiz ben kaç defa Resulullah'ı gördüm o dudakları öpüyordu sen onlarla oynuyorsun çekerlerini diyordu o pis ellerini çek Hüseyin'imden ve sonra dönüyordu sen diyordu sen ve Hüseyin ve Hazreti Peygamber maşer aleminde bir araya geleceksiniz Allah Resulü sana diyecek ki yıkıl karşından buz esiyordu sanki ne İbn-i Ziyad, ne başkası kimse konuşamıyordu. Çıkıyordu ağlayarak, sahabi, huzura çıkacaksınız.